Paris'teki Bibliothèque François Mitterrand istasyonunda polisin çarşaflı bir kadına ateş açarak ağır yaraladığı açıklandı. Fransız haber kanalı B F M T V'ye göre, banliyö tren istasyonu Bibliothèque François Mitterrand garında yolcular, polise etrafa tehditler savurduğu iddia edilen bir kadınla ilgili ihbarda bulundu. Habere göre sabah saat dokuz otuz sularında çarşaflı bir kadın, güney banliyölerini Paris'e bağlayan trene, Val-de-Marne durağından binerek Paris yönüne hareket etti. Tren Paris'e yaklaşırken kadın, Villeneuve-le-Roi durağında yolcuları tehdit etmeye başladı. Polis kaynaklarına göre kadın terörizme övgü yaparak herkesi patlatacağını söyledi. Olay yerine gelen polis, ismi istihbarat tarafından bilinen ancak ismi radikalleşen kişilerin yer aldığı S dosyasında yer almayan otuz sekiz yaşındaki kadına teslim olmasını söyledi. Ancak polisin emirlerini dinlemeyen kadının vurularak etkisiz hale getirildiği açıklandı. Yapılan incelemede herhangi bir patlayıcıya rastlanmadı. Paris Savcılığından edinilen bilgiye göre hastanede tedavi altına alınan kadının hayati tehlikesi bulunuyor. Hükümet sözcüsü Olivier Véran otuz bir Ekim Salı günü düzenlediği basın briefinginde kadının psikolojik durumunun endişe verici olduğunu ve daha önce de alınan güvenlik önlemleri kapsamında devreye gezen askerleri tehdit etmekten hüküm giydiğini açıkladı. Tutuklanan ve daha sonra gözetim altına alınan kadın, radikalleşmeyi önleme birimleri tarafından izlendiği ortaya çıktı. Paris Savcılığı da olaya ilişkin iki ayrı soruşturma başlattığını duyurdu. Şiddeti övme, ölüm tehdidi ve kamu otoritesi temsilcisini, görevini yerine getirmesini engellemek amacıyla korkutma gerekçesiyle açılan ilk soruşturma Paris Adli Polisi'ne verildi. İkinci soruşturma ise, ateş eden polisler aleyhinde ateşli silah kullanımı ile ilgili, kasıtlı şiddet olup olmadığının anlaşılması amacıyla açıldı. İkinci soruşturma da polislerin polisi olarak bilinen Ulusal Polis Genel Müfettişliğine emanet edildi.